Peygamberimiz Efendimiz'e hakareti savunarak kararmış kalplerini cesaretlendirmeye çalışanlara cevabı 1442 yıl önce Medine halkının verdiği şekliyle tekrarlayalım. Neydi o? Tala'al bedru aleyna. Ay doğdu üzerimize. Min seniyetil veda. Veda tepesinden. Vecebe şükru aleyna. Şükür gerekti bizlere. Ma da'a lillahi da. Allah'a davetinden. Eyyühel meb'ûsü fînâ. Ey bize gönderilen elçi. Ci'te bil emril muta. Yüce bir davetle geldin. Şerraftel Medine. Geldin Medine'ye şeref verdin. Merhaban ya hayrada. Merhaba ey sevgili. Evet, Mekke'ye, Medine'ye, Asya'ya, Afrika'ya, Avrupa'ya, tüm dünyaya, tüm alemlere ve tüm zamanlara şeref veren Peygamber Efendimiz'e yapılan saldırılara samimiyetle karşı durmak bizim şeref meselemizdir.